Bugün İngilizce konuşurken veya yazarken bu becerileri kullandığınızda kendinizi geliştirmeniz gereken iki konudan bahsedeceğiz. Bu iki özelliğinizi geliştirdiğiniz zaman hem konuşmanız hem de yazmanız çok daha ileri bir seviyeye gelecektir. Ve bunların ne olduğunu açıklayacağım. Bunlar accuracy ve fluency konusu. Ancak bu konuya girmeden önce gitarın tellerini değiştirmem gerekiyor ve bir de akord etmem lazım. Akort olduğuna göre bugün size anlatacağım konuya giriş yapabilirim. Dediğim gibi İngilizce'deki konuşurken ve yazarken dikkat etmeniz gereken iki önemli noktaya değineceğiz. Bunlar ne demiştik? Accuracy ve fluency. Accuracy dediğimiz şey accurate kelimesinden geliyor. Yani bir şeyin doğru olması, bir şeyin doğru yapılması anlamında. Tabii biz İngilizce konuşurken dil bilgisi kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ne gibi kurallar bunlar? Mesela bir kurduğumuz cümlenin zamanına dikkat etmemiz gerekiyor veya özne yüklem uyumuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında da bir sürü kural var. Bunların doğru olması gerekiyor kurduğumuz cümlelerde.
Bunu şöyle örnekleyebilirim. Şimdi sizlere bir parça çalacağım. Bu parça Red Hot Chili Peppers grubunun Snow adlı parçası ve çok da güzel de bir parçadır. O zaman bir deneyelim bakalım. Şimdi ben bu parçayı doğru bir şekilde çaldım. Yani accuracy yüksekti. Ama bunu doğru çalmaya çalışırken de fark ettiyseniz fluency dediğimiz, yani akıcılık kısmı çok düşüktü. Şarkının temposu olması gerekenden çok çok daha düşük bir şekilde oldu. Bunu size göstermemin sebebi, yani bu metaforu kullanma sebeplerinden bir tanesi İngilizce'de konuşmak da bu şekilde. Yani çevrenizde bunu fark edeceksinizdir veya kendinizde bunu fark edeceksinizdir. Bazı insanlar çok doğru konuşur. Yani grammar olarak, yapı olarak çok doğru cümleler kurar veya yazar. Ancak fluency dediğimiz, akıcılık dediğimiz kısım düşüktür. Yani akıcı olarak dili üretemeyebilirler. Şimdi gelin bir de fluency kısmına bakalım. Ben bu parçayı bu sefer de fluency yüksek bir şekilde çalmaya çalıştım ama fark ettiyseniz şurada accuracy, yani doğruluk oranı düşmeye başladı. Neden? Çünkü hızlı çalmaya çalıştığım için doğru notaları basamadım veya elim kaydı veya o notayı atladım. Bu gibi şeyler gerçekleştiği için aslında çok akıcı çaldım. Melodiyi dinlediğinizde orijinaline çok daha yakın bir hızda gibi duyuluyor. Ancak işin doğruluk kısmına baktığınız zaman, accuracy'ye baktığınız zaman onun çok çok düştüğünü göreceksiniz. Bu iki verdiğim örneği karşılaştırırsanız şunu fark edeceksiniz. Sizin de İngilizce konuşurken kiminizin accuracy'si çok yüksek. Yani çok doğru cümleler kuruyor. Kiminizin de tam tersi fluency çok yüksek. Çok hızlı, akıcı bir şekilde cümleler kuruyor. Ama diğer kısım eksik kalıyor. Yani doğru cümleler kurarken yavaş kalabiliyor insanlar veya hızlı konuşurken yanlış konuşabiliyorlar. Tabii ki de bunun ideali ne? İkisinin de dengeli olduğu, ikisinin de yüksek olduğu şekilde İngilizce konuşmak ya da yazmanız demek. Şimdi burada sizlere sürekli olarak konuşma ve yazma becerilerinden bahsediyorum. Çünkü bunun sebebi bizim üretim yaparken, dili üretirken, productive skills kullanırken accuracy ve fluency'ye önem göstermemiz gerekiyor. Yani bir metin yazıyorsunuz diyelim. Bunu 40 saatte yazıyorsunuz ve doğru yazıyorsunuz. Tamam, doğru yazmanız çok güzel bir şey ama 40 saatte yazıyorsanız Bu istediğimiz bir şey değil. Veya bir sunum yapacaksınız konuşmada. Çok akıcı konuşurken tense'leri karıştırabilirsiniz ya da işte pronounlar karışabilir. He, she, it neyi kullanacağınızı karıştırabilirsiniz. Cümleleriniz düşük olabilir, anlatım bozukluğu gerçekleştirebilirsiniz. Bu gibi yanlışlar çıkacak olduktan sonra hızlı konuşmanın da size pek bir faydası olmayacaktır. İdeali her zaman yakalamaya çalışacağız. Peki bu ideali nasıl yakalayacağız? Gitar metaforunu verme sebebim de bu zaten. Dil de bir enstrüman sonuçta, bir araç. Ve bu aracı daha iyi kullanabilmeniz için, dilde daha etkin olabilmeniz için pratik yapmanız gerekiyor. Peki nasıl pratik yapmanız gerekiyor? Bunu gün be gün çalışmanız gerekiyor. Şimdi gitara baktığımızda gitar ya da herhangi bir müzik aleti nankördür. Çünkü neden nankördür? Siz ona nankörlük yaparsanız o da size nankör bir şekilde cevap verir. Yani siz ona çalışmazsanız, her gün vakit ayırmazsanız, her gün onunla ilgilenmezseniz bir süre sonra parmaklarınızın yavaşladığını veya şarkının gidişatını, şarkının notalarını ya da basacağınız akorları unuttuğunuzu göreceksiniz. Dil de bu şekilde. Eğer siz dili gün be gün kullanmazsanız onda yavaşladığınızı, unuttuğunuzu, doğru kullanımını, doğru şekilde dili idrak etmenin giderek kötüleştiğini fark edeceksiniz. Bunu başka bir metaforla birleştirirsek mesela araba kullanmak. Diyelim ki siz araba kullanmayı öğrendiniz. Eğer ki ehliyetiniz varsa arabayı ilk defa dışarıya çıkarttığınız zamanları düşünmenizi istiyorum. Herkes direksiyon başında bir tedirgindir. Olabildiğince yavaş sürmeye çalışır ve hiçbir hata yapmadan, arabayı çarpmadan gitmeye çalışır. Ancak bazen de işte araba sürmeyi bilmeyen insanların acemi bir şekilde hızlıca trafiğe atıldığını göreceksiniz. O kişiler de bir süre sonra kaza yaparlar. Hızlı, akıcı bir şekilde kullanmaya çalışırken gerekli bilgiye ve tecrübeye sahip olmadığı için muhakkak yanlış yapacaktır. Yani fluency yüksek, accuracy düşük olacaktır. İşte bu videoyu çekme sebebim de bu. Sizden öncelikle şunu belirlemenizi ve alta yorum olarak yazmanızı istiyorum. Siz de dil konusunda, İngilizce konusunda hangisi daha yüksek, hangisi daha düşük? Şöyle yazabilirsiniz. Sefa Hocam benim accuracy çok yüksek, doğru konuşuyorum ama fluency altta kalıyor, geride kalıyor diyebilirsiniz. Yani akıcı konuşamıyorum. Veya tam tersi. Sefa Hocam ben hemen cümleler kuruyorum. Fluency çok yüksek ama kurduğum cümlelerde illa birkaç tane hata çıkıyor. Yani accuracy düşük diyebilirsiniz. Sizden bu şekilde kendinizi bir değerlendirmenizi ve bunu yorum olarak altta benimle paylaşmanızı istiyorum. Öncelikle kendinizdeki eksi ve iyi ve kötü noktayı belirledikten sonra o kötü noktayı yukarıya çekmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Eğer diyelim ki accuracy'niz yüksek, yani çok doğru bir şekilde cümleler kuruyorsunuz ama fluency düşük kalıyor. Yani akıcı konuşamıyorsanız bunun için yapacağınız şey öncelikle yavaş başladığınız cümlelerin temposunu giderek arttırmanız. Bu da aynen yine gitar çalmakla açıklayabilirim bunu. Gitarda da bu bir tekniktir. Yani bir soloyu daha hızlı ve doğru çalabilmek için önce yavaş başlarsınız. Tek tek doğru doğru notalara basarsınız. Daha sonra tempoyu hızlandırarak ideal istenen noktaya getirmeye çalışırsınız. Dilde de bunu gerçekleştirebilirsiniz.
Şimdi tempoyu hızlandırabiliriz biraz. Şimdi aynı gitarda olduğu gibi siz de İngilizce'de yavaş ve doğru ama giderek tempoyu hızlandıracak şekilde her gün pratik yapabilirsiniz. Bu akıcılığınızı arttırmanın yegane yolu. Senaryo diğer türlüyse, yani siz zaten hali hazırda akıcıysanız ama akıcıyken accuracy düşükse, yani doğru konuşamıyorsanız, doğru yazamıyorsanız ne yapacaksınız? Bunun çözümü de çok basit arkadaşlar. Gitardaki gibi. Öncelikle tempoyu yine düşürmenizi isteyeceğim. Çünkü tempo ya da fluency, akıcılık zaten cepte olan bir şey. Önemli olan eksik olan kısma odaklanmak. Ne yapacaksınız? Tempoyu biraz düşürdüğünüzde accuracy'yi biraz daha yükseltip bunu bir dengeli hale getirmeniz gerekiyor. İkisini birbirine yakın hale getirmeniz gerekiyor. Yani biraz hızınızı kısıp daha yavaş cümleler ama daha doğru cümleler kullanmaya, cümleyi kullanmadan önce bir tık daha düşünmeye kendinizi zorlamanız gerekiyor. Bunun için de input'u arttırmanız lazım aslında. Input dediğimiz, yani bunu diğer videolarımda anlatmıştım, input output teori şeklinde. Özellikle online derslerimde de ya da üniversitedeki derslerimde de sıklıkla öğrencilerime bunu söylüyorum. Input teorinin ne olduğunu açıklıyorum. Çünkü dil öğrenmeniz için bu teoriyi anlamanız gerekiyor. Eğer input output teori ile ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız şu Neden İngilizce Öğrenemiyoruz adlı videomu şuraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Yani öncelikle bir algıladığımız beceriler var. Ne bunlar? Dinleme ve okuma gibi. Bunlarda hiçbir şey yapmamız gerekmiyor. Sadece algılamamız gerekiyor. Bir de ürettiğimiz beceriler var. Konuşma ve yazma gibi. Yani productive skills. Input aldıklarımız, output verdiklerimiz şeklinde. Bizim de buradaki hedefimiz konuşmada ve yazmada hızlı olmak olduğu için şimdi output'u hızlandırabilmemiz için input'u arttırmamız gerekiyor. Yani ne kadar çok dinler, ne kadar çok okursanız bu sizin accuracy'nizi arttıracaktır ve zamanla daha iyi konuşabileceksiniz. Öyleyse yapabileceğimiz en güvenli şey her gün İngilizce çalışmak. Her gün bu pratiği yapmak. Yeri geldiğinde tempoyu düşürüp accuracy, yani doğru olmayı arttırabiliriz. Yeri geldiğinde de yavaş bir tempoda başlayıp yavaş yavaş kademe kademe hızlandırarak akıcılığı kazanabiliriz. Şimdi bunlardan hangisi doğru hangisi yanlış dersek böyle bir şey yok. Yani accuracy'nin düşük olması da ideal değil. Fluency'nin düşük olması da ideal değil. İdeal olan ikisinin de yüksek hale gelmesi. Siz de pratik yaparak bunları arttırabilirsiniz arkadaşlar. İşte dil öğrenimindeki accuracy ve fluency konusu bu şekilde. İdeal olan her ikisini de arttırmaya Çalışmak. İşte o yüzden istiyorum sizden. Eksiğinizin ne olduğunu görürseniz ve bunu benimle paylaşırsanız bunu arttırmanın yollarına da gidebilirsiniz. İlk adım eksiğinizin ne olduğunu farkına varmak. Sizlere öncelikle teşekkür etmek istiyorum. YouTube'daki çünkü algoritmaları gerçekten çalıştırmaya başladık ve her gün yeni beğenenler geliyor, her gün yeni yorumlar geliyor. Bunun için sizlere teşekkür ederim. Bu benim için çok büyük motivasyon. Ve bu tarz videolar çekebilmem için benim bu tarz motivasyona da ihtiyacım var. Sizden şunu isteyeceğim. Bu videoyu beğenin, bu videonun altına bir yorum yazın ve bunu arkadaşlarınızla paylaşın ya da sosyal medya hesaplarınızla paylaşın. Böylelikle ben de burada bu şekilde İngilizce nasıl öğrenilir, İngilizce nasıl öğrenmelidir bununla ilgili videolar çekmeye ve sizleri bu konuda eğitmeye devam edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi biraz izin verirseniz ben bu şarkıyı iyice bir çalışmak istiyorum. Birazcık parmaklarımın pasını atmak istiyorum. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yanlış çalıyorum.